Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bir etkinlik yapacağız, çalışma. Daha doğrusu Neslihan'a öğretmeninin verdiği bir ödev. Bütün çocuklar aynı etkinliği yapacaklar. Tabii kısa bir e, tarih bilgisi de vereyim. İzleyicilerimizin çoğu e, ülke dışından olduğu için onların bilgisi olmayabilir. Bu bayram, bu bayram hakkında bir ön bilgi vermek isterim. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluyor Atatürk tarafından ve o gün çocuklara çocuk bayramı olarak armağan ediliyor. Sadece Türkiye'deki çocuklara değil, bütün dünya çocuklarına edilen bir armağan oluyor bu bayram. Daha eskiden çok daha coşkulu kutlanırdı bu bayram. Ben de zaten beş yıl boyunca okul bando takımında yer aldım. Trompet çaldım, borazan çaldım. Son zamanlarda ülkemizde de garip olaylar söz konusu. Belki haberlerde rastlamışsınızdır. Yani bu işin siyasi kısmı, orasına hiç girmeyeceğim. Ama benim yapmaya çalıştığım tek bir şey var diyebilirim. O da Cumhuriyete sahip çıkmak. Cumhuriyeti ilelebet yaşatmak. Yani insanlara, halka verilebilecek en büyük hediyelerden biri olabilir. Ama yine de Cumhuriyet karşıtı ülkemizde ne yazık ki insanlar var. Şimdi çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Öğretmen beyaz tişört kullanmamızı istemiş. Şöyle bir beyaz tişört kullanacağız. Şu resimleri kullanacağız. Bu resmi tişörtün önüne, şu resmi de tişörtün arkasına yapacağız. Öğretmen istediğiniz gibi boyayabilirsiniz demiş. Kalem şeklinde kumaş boyaları oluyor. Bunlardan kullanılabilir. Bir de şu şekilde kumaş boyaları oluyor. Şöyle kutucuklarda satılıyor. Kutunun üstünde zaten kumaş boyası diye şurada yazıyor. Ben biraz bu boyalardan da kullanacağım. Bunlardan da kullanacağım. Tişörtün arasına şöyle bir karton kullanmamız gerekiyor. Resmin olduğu kağıdı da bu karton üstüne yerleştireceğiz. Böylelikle tişörtün diğer yüzeyine boya bulaşmasını önlemiş olacağız. Bu arada arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Yani Neslihan'ın ödevini ben yapıyormuşum gibi bir hisse kapılmayın. Çünkü bu öyle bir şey değil. Bu tişörtleri bayramda, yani çocuk bayramının olduğu gün okulda giyecekler. Ve isteyenler tişörtü kendileri evde benim gibi böyle çizerek, boyayarak yapabilecek. İsteyenler de tişört baskı dükkanına götürüp orada baskıda yaptırabiliyorlar. Yani sadece çocuklara verilmiş bir görev değil. Bunu da belirteyim.
Tişörtün üzerinde kendinden bir meşale deseni vardı. Bu meşale deseni Atatürk'ün tam da resminin üzerine denk geldi. Atatürk'ün aydınlattığı yolu, aklı ve bilimi simgeliyor gibi oldu. Hatta Atatürk'ün şöyle bir sözü var, çok severim. Bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar tişörtümüzün son hali şöyle. Şöyle arkadan da görüyorsunuz. Şurada şu kız sana benziyor Neslihan. Çok uslu ve çalışkan bir kıza benziyor. Kesin sensin bu. <laughs>
Dur baba, o sınıfın yaramazını da göstersene ben.
Sınıfın yaramaz çocuğu da şu galiba. <laughs> Onu yakından gösteririm size. <laughs> Biz baktık, ona karar verdik. Neslihan bu arada bakın şöyle bir keten kumaştan bir çantamız var. Bu çantaya da boyamış aynı şekilde. Onu göster istersen.
Benim ama Atatürk'üm daha güzel oldu. Bilirsiniz.
Yani böyle bir çantaya da yapılabilir bu teknikle. Hatta keten kumaşa boyamak daha kolay olabilir. Daha sert olduğu için.
Baba sende kalp yok.
<laughs> He, oradakini yapmadım.
Şurada kalp var.
Şurada yeterince kalp yaptığım için. Evet arkadaşlar. Bütün dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Şurada da yazıyor.
Hep evet, burada da yazdığı şekilde Neslihan'ın. <laughs>
Hepinize yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Hadi bütün çocuklara el sallayalım. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>